Trigonometrik denklemler. Sinüs x eşittir a denkleminin çözümünü inceleyelim. Sinüs x eşittir sinüs alfa denkleminin kökleri x1 eşittir alfa artı k çarpı 2pi veya x2 pi eksi alfa k çarpı 2pi şeklinde bulunur. Burada k'lar tam sayılardan seçilmek üzere. Soru 49'da somutlaştıralım. Sinüs x eşittir kök 2 bölü 2 denkleminin 0-360 derece aralığında köklerini bulalım. Şimdi ben sinüs x eşittir kök 2 bölü 2 şu cinsten yazmak istiyorum. Yani kök 2 bölü 2 sinüs cinsinden yazmak istiyorum. Şöyle bir üçgen çiziyorum. 45, 45, 1, 1, kök 2. Sinüs 45'i incelemek istiyorum. Sinüs 45 karşı bölü hipotenüs 1 bölü kök 2. Ben kök 2 ile genişletirsem yani kök 2 bölü 2 olarak sinüs 45'i bulurum. Yani ben kök 2 bölü 2 yerine aslında sinüs 45'i yazabilirim. Normalde bize sinüs 45 verilip biz bunu bulurduk. Burada sinüs 45'i kullanacağım için buradan buraya geçtik. O halde şura göz önüne alınırsa x1 eşittir alfa burada 45, 45 artı k çarpı 2pi veya x2, bu sefer pi'den çıkarıyorum. Pi'yi şöyle yazmak istiyorum. Hatta şöyle yazayım. 45'i pi bölü 4 olarak yazıyorum. Yani pi eksi pi bölü 4 artı k çarpı 2pi olarak yazdım. Bana 0 ile 360 derece arasındaki kökler soruluyor. Sırayla k'ya değer vererek bulmaya çalışalım. İlk başta bunu inceliyorum. K'ya 0 verirsem 45 yani pi bölü 4 x1 olarak bulunur. K'ya 1 verirsem bu sefer x2 değeri, yani şu x2 ile bu x karışmasın, pi bölü 4 artı 2pi olarak elde edilir. Fakat pi bölü 4 artı 2pi 0-360 arasında değildir. Zaten 2pi 360 derecedir. Ona pi bölü 4 eklersem 360'ın dışına çıkar. Buradan daha fazla kök gelmez. Burayı inceliyorum. Burada k yerine 0 verirsem pi eksi pi bölü 4 yani 3 pi bölü 4 kök olarak elde edilmiş olur. K'ya 1 verelim. Direkt yazıyorum şu kısmı 3 pi bölü 4. Bu sefer 2 pi ekleyeceğim. Yine 2 pi'ye pozitif sayı eklendiği için yine 360'ın dışına taşar. O zaman buradan da kök gelmez. O halde bu aralıkta pi bölü 4 ve 3 pi bölü 4 bu denklemin kökler olarak karşımıza çıkar.